Merhaba arkadaşlar. Ben İnşaat Mühendisi Şükrü Uçar. İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi İşletme ve İktisat bölümlerinde okutulmakta olan yöneylem araştırması dersi ve işletme bölümünde okutulmakta olan işletme matematiği dersinin müfredatında yer alan kuzey batı köşe yöntemi ile dağıtım yapılması, ulaşım maliyetinin bulunmasıyla ilgili sizlere bir soru örneği çözeceğim. Şimdi arkadaşlar bizlere böyle bir tablo verilmiş. Yalnız bu tabloda gördüğünüz şu siyahları ben sonradan yazdım. Hesaplamalar sonucu bulduğum değerler. Öncelikle arkadaşlar ne yapmış bize verilen tabloda? Pazar 1, Pazar 2, Pazar 3, Pazar 4 şeklinde bize pazarları vermiş ve bunların da taleplerini karşılayacağı depolar verilmiş. Depo 1, depo 2, depo 3. Şimdi şu kutu içerisinde gördüğünüz şeyler birim fiyat arkadaşlar. Birim fiyat, taşıma birim fiyatları. Keza burada gördükleriniz de birim fiyat. Kutu içerisinde yer alan hepsi birim fiyat. Depo 1'in kapasitesi arkadaşlar 18, depo 2'nin kapasitesi 24, depo 3'ün kapasitesi 16 imiş. Pazar 1'in talebi 10, Pazar 2'nin talebi 16, Pazar 3'ün talebi 14, Pazar 4'ün talebi 18'miş. Şimdi biz gelelim aşama aşama hesap yapalım. Şimdi burada yapacağımız iş kuzey batı köşe yöntemi dediğine göre tabloda verileni kuzey batı neresi onu bulacağız. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar burası kuzey, doğu, batı ve güney olmak üzere kuzey batı bu köşe oluyor arkadaşlar. Sol üst köşe oluyor. Buradan başlayacağız. Pazar 1'in talebi neymiş? 10. Peki depo 1'den bunu karşılayabilecek miyiz? 18 olduğuna göre evet karşılıyoruz. 10'unu buradan karşılıyoruz. Ne yaptık? Karşıladık. Bu sefer bu sütunu karşıladıysak siliyoruz buradan. Yeniden bir tablo oluşturuyoruz bakınız. Yeniden bir tablo oluşturduk. Burada ise neyi sildik? Pazar 1'i sildik gitti. Geriye ne kaldı? Depo 1'den kapasite olarak 10 tanesini kullandık, 8 kaldı. Diğerleri ise aynen duruyor. Şimdi pazar 2'nin talebine bakalım. Pazar 2'nin toplam talebi 16. Bunun 16'sını depo 1'den karşılıyor mu? Hayır. Bakın 8 var. 8'ini buradan alacağız. Geriye ne kaldı? 8 kaldı. 8'i de arkadaşlar bakınız devam ediyoruz. Depo 2'den aldık. Depo 2'den aldık. En düşük maliyet birim fiyatlı olarak bakınız depo 2'den aldık. Ne yaptık? Karşıladık. Gelelim bunu da sildik. Karşıladıktan sonra yeni bir tablo oluşturduk. Yine kuzeybatı yöntemine göre başlıyoruz burada. Pazar 3'ün talebi neymiş? 14'müş. Peki depo 2'de var mı o kadar? Evet. 16'ymış. Karşılıyor. 14'ün tamamını depo 2'den aldık. Bunu da hallettik. Bu sütunu da sildik arkadaşlar. Pazar 3 sütununu. Yeniden bir tablo oluşturduk. Depo 2'de geriye ne kaldı? 14'ünü pazar 3'e verdiğine göre 2 kaldı. Depo 3'ün zaten hiç kullanılmadı. Deposu 16 duruyor. Pazar 4'ün talebi neydi? 18'di. Bakınız 18. Bu iki tanesini depo 2'den karşıladık. Geriye kalan da depo 3'ten karşıladık. Böylelikle pazar 4'ün talebini de karşılamış olduk. Şimdi gelelim toplam maliyet nedir? Ne yaptık arkadaşlar? Geldik bu bulduklarımızı bu tabloda yerleştirdik. Bakınız siyahlarda gördüklerinizi bu tablolarda bulduklarımız.
Şimdi hesabını yapalım. Pazar 1'i 10'du talebi. Birim fiyatı nedir arkadaşlar? 9. 9 çarpı 10. Bakınız yazdım bu altta. Artı pazar 2'ye geliyoruz. 2 çarpı 8 artı 6 çarpı 8. Bakınız yazdık burada. Artı pazar 3'e geliyoruz. 14 çarpı 8 yazdık. Pazar 4'e geliyoruz. 2 çarpı 20 artı 16 çarpı 16. Onu da yazdık. Toplam 562'ymiş arkadaşlar. Yani kuzey batı köşe yöntemine göre dağıtım maliyeti, ulaştırma dağıtım maliyeti 562'ymiş. Arkadaşlar sizlere video dışında çekmediğimiz sorular var. Bunları da Facebook'ta AUZEF İşletme İktisat adlı bir grubumuz var. Orada PDF şeklinde çözüp paylaşıyorum. Arkadaşlar videolarımızı izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Ancak lütfen emeğimize bir saygı olarak da abone olalım. Sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalınız.